Abi buyurun mantara buyurun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Ayak sesleri geliyor. Sayın Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka geliyor. Siz değerli kadınları sevgi ve saygıyla selamlıyor. Seçildiği günden beri Türkiye'nin her yerini karış karış gezen, kadınların dertlerine ortak olan, yaralarını saran Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka sen ben değil biz olmaya geliyor.
İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi en tabii hakkımız olan yaşam hakkımızın elimizden alınmasıdır. Başından beri söylediğimiz gibi İstanbul Sözleşmesi kırmızı çizgimizdir. Bir kadın olarak yaşanan bu şiddetin, cins kırımın son bulduğu özgür, eşit, adil bir gelecek ümit ediyorum. Önderliğinde, öncülüğünde yol almaktan onur duyduğum, gurur duyduğum Genel Başkanımı saygı ve sevgilerimle selamlıyor. Dağların kenti Hakkari'ye hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Bir milletin medeniyetini ölçmek istiyor musunuz? Kadınlara nasıl muamele edildiğine bakınız. Toplumun başarısının asıl sebebi kadınlara karşı olan bilgisizlikten ileri gelir. Bir toplumun bir organı faaliyetteyken diğer bir organı işlemez ise o toplum felç olur. Sözleri Gazi Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nın omuz omuza verdiği Türk kadının ne kadar büyük bir güven duyduğunun kanıtıdır. Öncelikle bu hafta önemli gündem maddesi haline gelen Cumhurbaşkanı kararıyla kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddeti önleme bulunan mücadelede temel standartlar ve devletlerin bu konudaki yükümlülüklerini belirleyen Avrupa Konseyi Sözleşmesi bilinen adıyla İstanbul Sözleşmesi feshedilmesi bizlerde hayal kırıklığı yaşatmıştır. Ticaret Sanayi Odası'nda adına ev sahipliği yapan ve iki dönem meclis başkanlığı görev yaptığım sürede içerisinde beraber çalışmaktan onur duyduğum Türkiye Odalar Borsalar Birliği Hakkari Kadın Girişimci Kurulu Başkanımız Sevda Keskin Hanımefendi'ye, Hatsu Yönetimi'nin meclisinde huzurlarına teşekkür ediyorum. Hem Ticaret Sanayi Odası hem de Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda dava arkadaşlığımızı yapan kadın MYK üyemiz, il kadın kollarımız Sayın Suzan Duran'a teşekkür ediyorum buradan. Ümit ederiz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kadın annedir, kadın ailedir, kadın zenginliktir, kadın sığınacak limandır diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tabii Hakkari ile ilgili olarak özellikle şunu söylemek isterim. Çok değerli bir kentimiz olmakla birlikte Hakkari biraz yalnızlığa itilmiş gibi görünüyor. İşte o yüzden biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Hakkari'ye daha fazla sahip çıkma kararlılığıyla geçen hafta milletvekillerimiz geldi. Bu hafta ben geldim. Bundan sonra da gene Hakkari'ye sık sık gelmeye devam edeceğiz. Buradaki mücadele arkadaşlarımızı asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Şimdi iktidar ne diyerek geldi? Ne diyerek iktidara geldiler? 2002 yılını hatırlayın. 3Y'yi yok edeceğiz dediler, değil mi? Neydi o 3Y? Yoksulluktu. Başka neydi? Yasaklardı. Başka neydi? Yolsuzluktu. 3Y'de maşallah tavan yaptı, değil mi? 3Y'yi yok etmedikleri gibi yanına bir de 3Z eklediler. Zam, zulüm, zindan. İçinde bulunduğumuz dönem böyle bir dönem. Ama umutsuz olmamızı gerektiren bir şey yok. Bu süreçten, bu dönemden nasıl çıkacağımızı ve ilk seçimlerde ülkemizin kaderini nasıl değiştireceğimizi şimdi hep birlikte konuşacağız. Ankara'ya davet ettik, genel başkanımızla tanıştırdık. Hem onu onurlandırdık hem de biz de onunla birlikte olmanın onurunu yaşadık. Bir yandan örgütlenme, diğer taraftan üyelik çalışmalarımız sürerken bir başka yapmamız gereken şey de eğitimdi. Çünkü biliyorduk ki siyasi bilinç oluşmadan bir şeyler daha var kadınların hayatına dokunmak için. Evet sahadayız, evet sorunlarını dinliyoruz, evet çözümleri biliyoruz. İcracı konumda değiliz ama Türkiye'nin en temel 5 sorunundan biri olarak ortaya çıkmış olan kadına yönelik şiddetle samimi mücadele etmemiz gerekiyor deyip bir projeyi hayata geçirdik. Birazdan o projeden bahsedeceğim ama o projeden bahsetmeden önce İstanbul Sözleşmesi'ni birkaç cümleyle size özetlemek isterim. Nedir bu İstanbul Sözleşmesi? Bu ondan boşanmak isteyen eşini öldürdü, katletti. Oysa ki sözleşmenin 56. maddesi der ki, eğer cezaevinden salıverilecekse haber ver mağdura ki kendini koruma altına alsın. Ama sözleşmeyi uygulamadılar.
Şu anda bu sözleşmeden çıktık mı sorusunun cevabını vereyim size. Hayır, çıkmadık. Çünkü uygulanan işlem hukuki değildir. Uygulanan işlem geçerli değildir. Uygulanan işlemi şöyle anlatmaya çalışayım size. İçinde bulunduğumuz salona uygun bir örnek olarak bir genel müdürün yönetim kurulu üyelerinin yapacağı bir değişikliği yapmasına denktir. Yürütme asla ve asla yasamanın yerine kendini koyamaz. Buna fonksiyon gaspı denilir hukukta. Dolayısıyla yürütme yürütmeden, yasama yasamadan sorumludur. Yasa yapamaz yürütme, yasayı geri çekemez yürütme. Söylüyorum, bizim için bu karar yok hükmündedir, sözleşme yürürlüktedir, geçerlidir ve Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak biz bu sözleşmeye sahip çıkmak için her türlü mücadeleyi vermeye devam edeceğiz.